Bana bak, geceleri horlarsan barakada uyuyamazsın ona göre ha.
Git biraz çekirdek getir ablana, bir işe yara be.
Abla gözünü seveyim, sana burada nereden çekirdek bulayım şimdi? Etrafta market mi var? Acun abi takımdakiler beni pek sevmedi gibi de ben mavi takıma geçsem nasıl olur?
Alışırsınız, merak etme.
Abi alışırız da yani vallahi bir adayı süpürmediğim kaldı. Yani yakında onu da isterler.
Mahsun gel ulan şu barakayı süpür hadi.
Al işte. Ben başıma geleceği biliyorum.
Mahsun.
Tamam abi, geliyorum birazdan.
Usta hazırladın mı?
Kolayı.
Damıtıyorum ağam, az kaldı.
Kim bu, yeni eleman mı?
Evet ağam, çırak yetiştiriyorum. Vahit White.
Ulan önüne geleni adaya alıyorlar be. Vahit White bile burada be.
Hiç sorma anacığım. Normalde MasterChef'e katılacaktım. Küpek Ferhat yanlış formu doldurmuş, buraya geldim be.
Daha Sabriye'ye ayakkabı alacağız be. iki yüz elli bin takipçi olunca araba da ister bu.
Halil, ben de onu soracaktım. Ne zaman alırız ayakkabıyı?
Ulan sen nereden çıktın be? Adada bile kurtuluş yok be.
Hadi git biraz balık tut da odun ateşinde pişirelim.
Her hafta aynı muhabbet be kardeşim. İncirleri dökülmezse bu haftada beyefendi tutsun.
Boş boş konuşma, ağzını yırtarım senin. Sen tutacaksın, ben pişireceğim. Yemek sorumlusu benim burada.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş. Biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Lan konuşma lan. Adamı delirtme.